Şimdi maden suyu sağlıklı mı değil mi? Ya bu soru var ya hepimizin aklında. Hatta doktorlara en çok sorulanlardan biriymiş. Özellikle bizim kültürümüzde bu kadar sevilen bir içecek hakkında belki de doğru bildiğimiz epey bir yanlış vardır. Ne dersiniz? İşte bütün meselenin özü de tam olarak bu soruda gizli. İçtiğiniz o ferahlatıcı, bol köpüklü içecek gerçekten vücudunuza iyi geliyor mu yoksa farkında olmadan zarar mı veriyorsunuz? Hadi gelin şu işin aslını bir öğrenelim. Bakalım neymiş ne değilmiş. Şimdi en baştan başlayalım, en büyük kafa karışıklığını bir giderelim, olur mu? Çünkü piyasada gördüğümüz o gazlı diye geçen her içecek aslında aynı şey değil. Hatta aralarında siyahla beyaz kadar fark var. İşte bakın bu tablo aslında her şeyi o kadar net anlatıyor ki, bir yanda vücudumuz için resmen bir şifa kaynağı olan doğal maden suyu, diğer yandaysa aman aman yanına bile yaklaşmamamız gereken o meyveli, şekerli gazozlar. Bu ikisini aynı kefeye koymamak gerçekten hayati önem taşıyor. Peki bu meyveli gazozlara neden zararlı diyoruz? Neden bu kadar kötülüyoruz? Sebebi çok basit aslında. Çünkü bu içeceklerin içine basıyorlar şekeri, yapay tatlandırıcıları, renklendiricileri. Yani maden suyunun bütün o doğallığı, bütün faydası uçup gidiyor. Onu bir sağlık tehdidine dönüştüren şey de tam olarak içindeki bu kimyasallar. Şunu unutmayalım, ilave şeker vücudumuzun düşmanıdır. Nokta. Tamam, kötü olanı anladık. Peki doğru seçimi yapınca ne oluyor? Yani o saf, doğal maden suyunu içtiğimizde vücudumuza nasıl bir iyilik yapıyoruz? Hadi şimdi madalyonun diğer yüzüne, o güzel yüzüne bakalım. İşte bakın, işin en heyecanlı kısmı da burası. Doğal maden suyu adından da anlaşıldığı gibi resmen bir mineral hazinesi. İçinde magnezyum, potasyum, fosfor, sülfat gibi vücudumuzun her gün deli gibi ihtiyaç duyduğu o hayati minerallerden bolca var. E bir de hepimizin bildiği o harika bir özelliği var değil mi? İçerdiği sülfat sayesinde sindirimi kolaylaştırıyor, mideyi bir güzel rahatlatıyor. Bu özellikleriyle gerçekten de paha biçilmez bir içecek.
Ve işte belki de en önemli noktalardan biri de bu. Gün içinde koştururken, spor yaparken, hele bir de sıcak havalarda terleyerek bir sürü değerli mineral kaybediyoruz. İşte o kaybettiğimiz mineralleri, yani elektrolitleri geri koymanın en doğal, en güzel yollarından biri maden suyu içmek.
Tabii ki her güzel şeyde olduğu gibi maden suyu içerken de dikkat etmesi gerekenler var. Özellikle altta yatan kronik bir rahatsızlığınız varsa bu kısım sizin için çok ama çok önemli.
Bakın bu tablo kimin neye dikkat etmesi gerektiğini o kadar güzel özetliyor ki, diyelim ki tansiyonunuz yüksek ya da kalple ilgili bir sıkıntınız var, o zaman etiketlerde hemen düşük sodyumlu yazısını arayacaksınız. Ya da böbrekleriniz hassassa bu sefer de potasyum ve fosfat oranı düşük olanları tercih etmek en akıllıcası.
Yani işin özü şu, altın kuralımız değişmiyor. Eğer ciddi bir sağlık sorununuz varsa size en doğru tavsiyeyi verecek tek bir kişi var, o da kendi doktorunuz. Lütfen bu adımı asla atlamayın.
Peki gelelim genel duruma. Herhangi bir sağlık sorunu olmayan sağlıklı bir insan ne kadar içmeli? İdeal miktar nedir? İşte şimdi buna net bir cevap verelim.
Cevap çok net ve akılda kalıcı. Günde iki şişe. Evet, bu kadar. Sağlıklı bir insan için bu miktar hem mineral ihtiyacını karşılamaya yetiyor, hem de acaba fazla mı kaçırdım endişesi yaratmıyor. Gayet güvenli.
Ki bu söylediğimiz uzmanların görüşüyle de tam olarak aynı. Diyorlar ki günde iki şişe içmekle kimsede mineral fazlalığı olmaz. Tam tersine gün içinde terle şunla bununla kaybettiğimiz ne varsa onu yerine koymanın en harika yolu bu.
Aslında bu da çok ama çok önemli bir konu. Çünkü düşününce günümüzdeki beslenme düzeniyle çoğumuz vücudumuz için çok kritik olan magnezyum ve potasyum gibi mineralleri yeterince alamıyoruz. İşte maden suyu bu açığı kapatmak için hem pratik hem de çok sağlıklı bir alternatif oluyor.
Süper, o zaman ne yapıyoruz? Bütün bu öğrendiklerimizi bir toparlayalım ve bir daha markete gittiğinizde aklınızdan hiç çıkmayacak basit bir yol haritası oluşturalım.
İşte size sağlıklı seçim için dört adımlık basit bir kontrol listesi. bir. Her zaman doğal, sade maden suyunu seçin. iki. İçinde aroma, şeker olan bütün o gazozlardan kaçın, arkanıza bile bakmayın. üç. Özel bir sağlık durumunuz varsa mutlaka ama mutlaka etiketi okuyun. Ve dört. Belki de en önemlisi, kafanızda en ufak bir soru işareti varsa kime soracağınızı biliyorsunuz, doktorunuza.
Evet, bütün bunları konuştuktan sonra eminim artık marketin içecek reyonuna çok daha farklı bir gözle bakacaksınız. Peki bir dahaki sefere elinize o soğuk şişeyi aldığınızda etiketinde ilk olarak neye dikkat edeceksiniz? Bence bu sorunun cevabını kendinize vermek, öğrendiklerimizi pekiştirmek için en güzel yöntem.